Merhaba arkadaşlar. Leonardo da Vinci'ye göre kediler doğanın başyapıtıdır. Çok ilginç ve özel hayvanlar oldukları konusunda sanırım hepimiz hemfikiriz. Sadece oldukları gibi olarak bütün ilgimizi ve sevgimizi üzerlerinde toplamayı başarıyorlar ve hareketleriyle bizleri büyülüyorlar. Bugün kedilerin gizemli dünyalarını biraz daha yakından tanımaya çalışacağız ve o çok iyi bildiğimiz tuhaf davranışlarının altında yatan sebeplerden bahsedeceğiz. Bu şekilde onları daha iyi tanıyabileceğimizi ve hayata onların açısından da bakabileceğimizi düşünüyorum. Bu videoyla kedilerin neyi neden yaptığını inceleyeceğimiz bir seriye başlamış oluyoruz. Bu seride kedilerin pek çok davranışının altındaki sebepleri incelemiş olacağız. Bugün ilk konumuz olarak kediler neden dolapların üstlerine, rafların üstlerine çıkmaya bayılır, bunlardan bahsedeceğiz. Çoğumuz kedimizde bu tip davranışları gözlemleriz. Yüksek raflara, gardırop tepelerine çıkmaya bayılırlar. Oradan oturup aşağıyı izlerler. Eğer dikkat ederseniz kedinizin yüksek yerlere çıktığında ruh halinin daha olumlu yönde değiştiğini, kendine daha güvenli ve mutlu hissettiğini de fark edersiniz. Hatta orayı sahiplendiğini, oradan size oyun yaparmış gibi gözüken hareketlerinin aslında orayı savunmakla ilgili olduğunu da fark edersiniz. Ve bu yüksek yerlerde kedinizin huzurla uyuduğunu da gözlemlemişsinizdir. Peki neden böyle? Kediler bunu neden yapar? Bildiğiniz gibi doğada bazı hayvan türleri sürü ya da koloni halinde yaşarlar. Bu türler bir tehlikeyle karşılaştıkları zaman birbirlerini çeşitli yollarla uyarırlar. Hatta bazen bir tehlike karşısında birleşip e, ortak bir savunmaya da geçebilirler. Fakat bu avantajlar kediler için söz konusu değildir. Çünkü kediler doğada yalnız yaşayan canlılardır. Yaşam mücadelelerinde tek başına olduklarından gelecek tehlikelere karşı uzak duracak şekilde evrimleşmişlerdir. Bu yerler tercihen yüksekte olmalıdır. Çünkü yerdeki hareketlilikten ve tehlikelerden, mesela peşlerine düşmüş olan bir yırtıcı hayvandan bu şekilde uzaklaşmış olurlar. Hem de bu hareketlilik ve olası tehlikeleri yukarıdan daha iyi gözlemleyerek kendilerince kontrolü daha iyi sağlamış olurlar. Tıpkı ataları olan Afrika yaban kedisinin yağmur ormanlarında ağaçların dallarına çıkıp orada tehlikelerden uzaklaştığı, Etrafı gözlemlediği ve avını beklediği gibi. Kedilerimizin bu ihtiyacını anlamak bizim için zor olabilir. Çünkü evimizde şimdi ne avcı vardır kedilerimizi avlayacak, ne de kedimizin avlayacağı avlar vardır. Yani böyle küçük böcek ve sinekleri saymazsak. Fakat bu bizim yani insan algısıdır. Oysa kedilerin algısı ve yaşam gerçekliği bambaşka. Kediler en basitinden evde farklı bir koku aldıklarında bile bunu bir tehlike olarak algılayabilirler. Biz evdeki o yeni kokunun kaynağını, mesela yeni bir eşya olsun o kokunun kaynağı, o eşyanın mahiyetini biliriz ve o eşyanın bizim için bir risk oluşturup oluşturmadığını da basit bir şekilde biliriz. Fakat kedinin bunu bilmesi imkansızdır. Yani kedimiz için bu yeni koku, bu yeni eşya bir bilinmezlik, belirsizlik, sonuçları öngörülemeyen bir risk demektir. Başka bir örnek daha verelim. Mesela bir arkadaşımız evimize misafirliğe gelmiş olsun. Biz e, tabii ki insan bilinç düzeyi sayesinde o gelen kişinin kim olduğunu biliriz. Nasıl biri olduğunu biliriz. Evimize geliş amacının barışçıl mı yoksa savaşmak amacıyla mı olduğunu da biliriz. Ama kedimiz bunu bilemez. Onun için o yeni gelen misafir alışılmadık farklı kokular, alışılmadık garip sesler, alışmadığı görüntüler demektir. Ee, gelen misafirin ayrıca kendisine zarar verme niyeti olup olmadığını da bilmediği için e, potansiyel tehlike olarak algılar. Misafir gelen arkadaşımızın kedileri çok sevdiğini farz edelim ve bizim kedimizi de çok şirin, çok sevimli bulmuş olsun ve onu sevmek istesin. Bu bizim için ne kadar hoş bir davranış. Ama kedimiz için olay şöyle gerçekleşir. Büyük, yabancı bir organizma gittikçe bana doğru yaklaşıyor. Çok garip kokuyor, hiç alışmadığım kokular alıyorum. Garip sesler çıkarıyor, daha önce hiç duymadığım tınıda ve üzerime doğru eğiliyor. Beni yakalamak üzere alarm, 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 kaçmalıyım. Bu açılardan bakıldığında bizler fark etmesek de evlerimizde kedilerimiz için tehdit olarak algılanabilecek faktörler vardır. Yabancı insanlar, yabancı hayvanlar, dışarıdan gelen e, yüksek ve garip sesler, yeni eşyalar ve yeni kokular, ondan sonra onları iradeleri dışında dışarıya, veterinere veya başka bir yere götürüp getirmemiz, taşınma veya evde olağanın dışındaki fazla hareketlilikler, yani rutini bozan her şey aslında kediler açısından tehdit olarak algılanılabilecek unsurlardır. İşte bu sebeplerden dolayı kediler kendilerine ait bir alan olarak kullanabilecekleri tehlikelerden, e, tehlikelerin gezdiği düzlemden uzak kalabilecekleri ve yukarıdan gözlemleyerek olası riskleri değerlendirebilecekleri yüksek yerlere içgüdüsel olarak ihtiyaç duyarlar.
Evde yeterince bu tip alanları varsa kendilerini konforlu ve güvende hissederler. Bu güvende hissetme ve konforlu hissetme hali de onların hem fiziksel hem de psikolojik sağlıkları açısından çok önemlidir. Evde kedinize bu tür güvenli alanlar oluşturmak için hayal gücünüzü kullanabilirsiniz. Mesela dolapların üzerine ulaşabilmeleri için çeşitli çözümler bulunabilir. Kedi ağaçları veya raflar bu amaçla kullanılabilir. Güvenli alanların bir kısmı ne kadar tavana yakın, insanlardan ve hareketlilikten ne kadar yüksekse o kadar iyidir. Ayrıca kedinizin üzerinde yatması veya oturması için açık platformlar veya kapalı hacimler bulunduran kedi tırmalama direklerini e, satın alabilir veya kendiniz de yapabilirsiniz. Evinizde bu tür güvenlikli yerler ne kadar nitelikli ve sayıca çok olursa kedinizin yaşam alanına dair güven ve kontrol hissi o derecede sağlıklı düzeyde olacaktır. Arkadaşlar bilirsiniz, kediler pencere kenarından da balkondan da dışarıyı gözetlemeyi çok severler. Çünkü bu yerler dışarıya göre gene yüksektedir. Cam kenarına kedinizin kolayca sıçrayarak üzerine çıkabileceği bir alan yaparak oradan dışarıyı keyifle seyretmesini ve bunun tadını çıkarmasını sağlayabilirsiniz. Veya kedi teliyle güvenliği sağlanmış balkonlardan dışarıyı izlemesine olanak sağlayabilirsiniz. Bu şekilde kediler yine hareketliliğin olduğu düzlemden yüksekte kalan bir alanda kendilerini güvende hissederek olan biteni gözlemlemiş olurlar. Bunun kediniz için başka faydaları da vardır. Kedinizin evde deneyimleyemediği yaşamsal çeşitlilik aslında dışarıdadır. Ve kediniz bu yaşamsal çeşitliliğin, dışarıdaki bu yaşamsal çeşitliliğin bir kısmını balkondan da olsa deneyimleme fırsatı bulur. Balkondan dışarıda gezen insanları, kedileri, köpekleri görürler. Uçan kuşları görürler. Bunlar onun ilgisini çeker.
Ayrıca bir camın arkasından olmaksızın gelen güneş ışınlarını üzerlerinde doğrudan hissederler ki bu onlar için güzel bir deneyimdir. Bunun dışında rüzgarı gene üzerlerinde hissederler. Rüzgarla birlikte gelen değişik kokuları duyumsarlar. Yine rüzgarla ağaçların dallarının sallanışını, yaprakların hışırtısını görürler ve duyarlar. Dolayısıyla dediğim gibi evin içinde deneyimleme imkanı bulamadıkları yaşamsal çeşitliliğin bir kısmını balkondan da olsa deneyimlemeleri onlar için önemli. Peki sizin kedinizin evde güvenli, yüksek alanları var mı? Dolap üstlerine, raflara çıkmayı seviyorlar mı? Bu konuda tecrübeleriniz varsa veya ilginç anılarınız varsa aşağıda bizimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videolarımı yararlı buluyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Kediniz ve siz sağlıkla, hoşça kalın. Üç kitap.